Sevdan olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa.
Yeşilyurt'umuzun dört bir tarafında yaşayan çocuklarımızın sağlıklı, dinamik, güzel bir hayat yaşamaları, mutlu ve huzurlu bir yarına merhaba diyebilmeleri.
Göçtün gittin, inanamadık gül pembe.
Rica edelim. Şöyle çok güçlü bir şekilde Türkiye ve dünyaya Şahnahan'ın gücünü gösterelim mi? Evet, şu anda canlı yayındayız ve tüm Türkiye takipçilerimiz bizleri takip ediyorlar. Hacivat ve Karagöz'ümüz hazır mı?
Ah, bu hayat çekilmez, sen olmazsan canım. Ah, bu çile çekilmez.
Ah kara göz, ah kara göz, canımın içisin ah kara göz.
Ah Hacivat, tepene de binsen ah Hacivat.
Ah kara göz.
Gözüm nerededir? Kara gözüm nerededir?
Ay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence. Yahu kiraz demedim. Kibar ol diyorum, kibar. Aman Karagöz'üm. Çocuklar, anlaşıldı. Bizim Karagöz okula gitmemiş. Olsun canım.
Verdik.
Öğretmen ders anlattığı zaman onun gözlerinin içine bakacaksın.
Nasıl yani?
İşte böyle yahu. Oturduğun yerden gözlerinin içine bakacaksın.
Çocuklar, siz öğretmenin gözlerinin içine mi bakıyorsunuz? Allah Allah. O zaman ben de bakayım. Gel bakalım Hacı Cavcav.
Öğretmeni dinleyeceksin.
Ha, anladım.
Öğretmene kulak vereceksin.
Ha, ha? Hayır canım, ben öğretmene kulak falan vermem.
Vereceksin.
Vermem.
Yahu vereceksin dediysem vereceksin.
Vermem yahu, vermem, ben öğretmene kulak falan vermem.
Bir, iki, üç, oley! Göster bakalım. Resmimiz boyanmış mı? Arkadaşlarımıza kuvvetli bir alkış gelsin. Devam ediyoruz. Eymen, nasıl oldu? Gözünün önünde çıkarttım. Gördün değil mi?
Evet.
Şaşırdın mı?
Çığlık! Harikasınız.
Çocuklar nasıl, beğendiniz mi programı? Şimdi bu etkinlikleri biz birçok noktada yapıyoruz. Özellikle de yaz akşamlarında işte Kiraz Festivali'nden sonra sıraya koyduk. Böyle mahallelerde hem büyük etkinlikler yapıyoruz hem de burada yaptığımız gibi küçük organizasyonlarla sizlere en yakın noktaya kadar geliyoruz. Amacımız burada yaz dönemini en iyi şekilde çocuklarımızın da rahat bir şekilde moralini, motivasyonunu yükseltmek, onları hayata hazırlamak ve onları bir nebze olsun bu mutlu olanlar diyarına da eklettirmek. Bizim sloganımız Yeşilyurtluyum, mutluyum. Buradaki birinci gayemiz de çocuklarımızın mutluluğu. Şahnahan'ımız da gerçekten son dönemlerde çok hızlı gelişiyor, büyüyor, tercih ediliyor, nüfusu da artıyor. Aynı zamanda da artık böyle çevre yolu da buradan geçince şehrin en yakın noktalarından bir tanesi haline geldi. Yeşilyurt geliştikçe Şahnahan gelişiyor. Şahnahan geliştikçe de haliyle Malatya'mız büyüyor. Biz de bu büyümeye ne kadar katkı sunarsak o kadar da kendimizi burada da bir pay sahibi olarak görmüş olacağız. Tabii bu manzara aynı zamanda yapılan etkinliğin ne kadar yerinde ve doğru bir etkinlik organizasyon olduğuyla ilgili de bizlere fikir veriyor. Çocuklarımız bizim her şeyimiz, geleceğimiz, gelecekte de şehrimizi, ülkemizi kendilerine teslim edeceğimiz gençlerimiz. Bu gençlerimizi de bizim çok iyi bir şekilde eğitmemiz lazım. Onları hayata en iyi şekilde hazırlamamız lazım. Bunun için de hiçbir alanda, hiçbir yönde onların bir eksiğini bile bırakmamamız gerekiyor. Bu etkinlikler de çocuklarımızın ruhen ve bedenen gelişmesine katkı sağladığı gibi aynı zamanda da sosyalleşmesini de sağlıyor. İnşallah bundan sonra da bu şekildeki etkinlikleri diğer mahallelerimizde de arttırarak devam edeceğiz.